Arkadaşlar merhaba. Hazır sıva nasıl yapılır ya da ytong üzerine sıva nasıl yapılır? Ytong duvarı ördük. Üzerine beyaz hazır sıva yapıyoruz. Ytong duvarı eğer küçük bir mesafe örecekseniz, sağlam olsun istiyorsanız üzerine yapıştırıcısıyla bir kat ytong yapıştırıcısı sürebilirsiniz. Bahsettiğim şu. Ördükten sonra biz bir kat ytong yapıştırıcısını alta sürdük. Sağlam olsun diye duvarımız. Üzerine de gördüğünüz gibi ince sıva yapıyoruz. Bu ince sıva Bordex'in yapıldığı sıva arkadaşlar. Kaliteli ince sıva. Beyaz kullanıyoruz. Her rengi var desem gri var. Sıvanın bir de beyazı var. O tamamen sizin seçiminiz. Kaliteli firmaların sıvalarından aldınız mı gönül rahatlığıyla her yerde kullanabilirsiniz. Biz gördüğünüz gibi temizdir. Kullanması kolay. Şimdi tirfil çekmeye bile gerek kalmıyor gördüğünüz gibi. Bir sünger çektik mi sıvamız hazır demektir. Arkadaşlar süngerde görüşmek üzere.